Geçiyor. Yarışmayı başlatıyorum. Birinci sorumuz gelsin. Anatomi teriminin kelime anlamı hangisinde doğru verilmiştir? Bakınca görmek, içinden bakmak, içinden almak, içinden kesmek. Evet, cevaplarımız geliyor. Anatomi teriminin kelime anlamı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakınca görmek, içinden bakmak, içinden almak, içinden kesmek. Sohbet kısmından cevapları yazabilirsiniz. Sohbet kısmına bakıyorum sürekli. Evet. Doğru ve hızlı olmak çok önemli. Hızlı olayım derken kaydırma yapmamaya özen gösterelim. Evet, bakalım. Evet, 59 kişi doğru cevap vermiş. İçinden kesmek. 76 kişi içinden bakmak demiş. Karıştırmışlar sanıyorum. 32 kişi bakınca görmek demiş. Eski Yunanca'da ana içinden demek, tome de kesmek demek. Bu ikisini birleştirince içinden kesmek anlamı çıkıyor ortaya. Keserek ayırma gibi anlamları da vardır. Bakalım puan tablosu nasıl şekillendi? Evet, Ayşenur Koruk birinci gidiyor. Bugay Efe ikinci. Evet, AVM birinci olursa hakkını ikinciye devredecek. Selen Mamuk dördüncü. Furkan Seha beşinci. Evet, zaman önemli mi diye bir soru gelmiş. Zaman çok önemli. En hızlı ve doğru cevaplayan sürekli 1000 puan üzerinden puanlanacak. Evet, ikinci sorumuz şimdi geliyor. Hangisi ön bacak kemiklerinden değildir? Talus, humerus, scapula, ulna. Anatomiyi geçeli 4 yıl olduysa, 3 yıl, 2 yıl ya da daha geçen dönem aldıysak bilgilerimizi bir gözden geçirelim. Resimde gördüğümüz bir atın iskelet sistemi.
Büyük çoğunluk 20 saniye kala cevapları vermiş oluyor. Bir tane yarışmacımız ay yıllar oldu demiş. Şeyma Bayraktar. Selamlar söylüyoruz size. Toplam 15 soru var. Tekrardan hatırlatayım. Evet, 132 kişi doğru cevaplamış. En çok ikinci cevap alan şık da Ulna'ydı. Evet, bakalım puan tablosu şu an nasıl? Evet, Ayşenur Koruk yerini koruyor. Selam Mamuk ikinciliğe yükseldi. Ebu Bekir Keçebaş üçüncü. İrem Kılınç 4. Özgenç soy isimli bir yarışmacımız da 5. Evet. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Kalbi saran örtüye ne ad verilir? Filtrum, plevra, periton, perikardiyum. Evet, resimde gördüğünüz bir kalbin dıştan görünüşü. Şıklar birbirine yakın. En azından hepsi aynı harfle başlıyor. Sohbet kısmından istediğinizi sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışıyorum. Ramazan Umar, birinci sınıflar bayağı mutlu şu an demiş. Evet. Her hafta düzenlemeyi düşünüyoruz. O zaman da üçüncü sınıflar da mutlu olacak. Beşinci sınıflar da mutlu olacak. Ders ders değiştireceğiz. Evet, 152 kişi doğru cevaplamış. 12 kişi plevra demiş. Burada şıkların üstünden gidersek filtrum üst dudak ile burunu birleştiren ince çizgi, periton karın boşluğundaki organları, plevrada göğüs boşluğundaki organları saran zardır. Evet, puan tablosu biraz daha değişti. Selam Mamuk 3. 1. 3004 puan ile, İrem Kılıç 2. Özgenç 3. Kerim 4. Sinan Kabataş 5. Puanlar birbirine gayet yakın şu an. Her an her şey değişebilir. Evet, bir sonraki sorumuz sizlerle. Bu soru çarpı 2 puan. Dikkat edelim. Halk arasında şırdan olarak adlandırılan ruminant midesi hangisidir? Rumen, abomazum, retikulum, omazum.
Evet, Nursel Özgenç'miş. Tamam, adınızı öğrendim. Buradan artık Özgenç demeyeceğim. Eğer donduğunu görüyorsanız ekranınızda kendi internetinizden kaynaklı bir sorundur. Şu an bir sorun yok. Evet, son saniyeler. Bakalım çarpı 2 puanlık soruda dengeler değişti mi? Evet, 101 kişi doğru cevap vermiş. Puan tablosu bakalım şu an nasıl? Evet, İrem Kılıç birinci, Mazlum Gündoğdu ikinci, Kübra Atamanoğlu üçüncü, Baytar Lütfi dördüncü, Sinan Kabataş beşinci. Baytar Lütfi alev alıyor. Evet. Bir sonraki sorumuz gelsin. Beşinci soru. Hangisi arka bacak eklemlerinden değildir? Articulatio coxa, articulatio tarsi, articulatio cubiti, articulatio genu. Evet, biraz dikkatli olursak doğru cevabı bulabiliriz. Cevaplar hızlı bir şekilde geldi. Evet. Cevaplar geliyor sohbet kısmından. Doğru mu acaba? Evet, 130 kişi doğru cevaplamış. Tebrik ediyoruz onları. Articulatio coxa, coxa ile femur arasında olan bir eklem bağıdır. Articulatio genu, femur, tibia, patella arasındadır. Articulatio cubiti ise humerus, radius ve ulna arasındadır. Yani ön bacak eklemlerindendir. Evet, 6. sorumuz gelmeden önce evet, scoreboard biraz değişti. İrem Kılıç halen birinciliği sürdürüyor. Elif Bilim ile Sinan Kabataş geldi. Evet, 6. soruya geçebiliriz şu an.
Sindirim sistemi ağızdan anüse doğru sıralandığında hangisi diğerlerine göre daha sonra gelir? Pharynx, duodenum, gaster, kolon. Çarpı 10'luk soru veremiyoruz. En fazla çarpı 2 oluyor. Sohbet kısmına cevaplar gelmeye başladı. Resimde gördüğümüz bir köpeğin sindirim sistemi, organları. Biraz yardımcı olması için oraya koymayı tercih ettik. Evet, 169 kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyorum gerçekten. Güzel bir sayı yakaladık 6. soruda. Evet, Murat İlbegi sıralamaya dahil oldu. İlk 3 yerini korudu. Evet, 7. soruya bakalım şimdi de. Fleksiyon kelimesinin anlamı hangisinde doğrudur? Germe, bükme, medyan hatta yaklaştırma, medyan hatta uzaklaştırma olması lazımdı. Yeşil şıkkı yanlış işe yapmışız. Kusura bakmayın. Doğru cevap verme şansınız yüksek oldu bu soruda. Evet. Doğru ve hızlı cevaplamanız lazım. Ama tekrardan hatırlatayım. Hızlı yapayım derken de yanlış yapmamanız çok önemli. Evet, 118 kişi doğru cevap vermiş. 39 kişi karıştırdı <coughs> diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, tablo biraz değişti. İrem Kılıç halen koruyor. Sinan Kabataş ikinciliğe yükseldi. Murat İlbilgi 3 oldu. Yasin Güler'le Oğuzhan Gültekin ilk 5'e geldi. Hoş geldiniz. Evet. 8. soruya geçmeden önce bir hatırlatmam olacak.
Webinar uygulaması üzerinden her ay düzenlediğimiz online seminerlerde bu ay 21 Nisan Salı günü saat 8'de Veteriner Fakültesi öğrencisi için önemli donanımlar nelerdir konu başlıklı seminerimiz var. Şu an Instagram hesabımızda paylaşıyoruz. Detaylı bilgiyi oradan öğrenebilirsiniz. Evet, yarışmamıza hemen geri dönüyoruz. Ve 8. soru. Çarpı 2 puan. 8. soru. Hangisi glandula salivaris majores'e, büyük tükürük bezlerine ait bir bez değildir? Glandula buccalis, glandula mandibularis, glandula sublingualis, glandula parotis. Evet, cevaplar bu soruda biraz yavaş geldi. Sorular kolaydan zora gidiyor. Zor sorular birazdan gelecek. Evet, %70'lik doğruluk oranı çok fazla. Son sorular kazananı belirleyecek gibi gözüküyor şu an. Evet, 99 kişi bu soruyu doğru cevapladı. 35 kişi glandula sublingualis demiş. Biraz karıştırmışlar sanırım. Bakalım puan tablosu nasıl? Evet. Birinciyi kaybettik şu an. Yeni birincimiz geldi. Melikşah Çakır birinci, Yasin Güler ikinci, Sinan Kabataş üçüncülüğünü koruyor. Aydın İlbegi dördüncü, Baytal Lütfi beşinciliğini halen koruyor. Evet. Şimdi dokuzuncu soruya geçiyoruz. Hipofiz bezinin oturduğu fossa hypophysialis kafa kemiklerinin hangisinin üstündeki bir çukurdur? Maxilla, sphenoidale, temporale, occipitale. Evet, fossa hypophysialis, hipofiz çukuru demek. Bu çukur hangi kemiğin üstündedir? Her hafta farklı bir ders konulu yarışmamızın olduğunu hatırlatalım. Cuma günü Instagram hesabımızdan paylaşımı yapacağız.
Evet, son saniyelere geldik. İrem Kılıç birincilik gitti demiş. Daha soru var. Evet, 93 kişi doğru cevaplamış. 47 kişi oksipitale demiş. Yanlış demiş. Puan tablosuna bakalım. Evet, Melikşah Çakır koruyor birinciliğini. Yasin ikinci, Aydın İlbegi üçüncü, Baytar Lütfü bir basamak ilerlemiş. Vedat Şahin beşinci. Evet, şimdi sırada 10. sorumuz var. Türkçe karşılığı serseri sinir olan kraniyal sinir hangisidir? Nervus trigeminus, nervus facialis, nervus vagus, nervus vestibulocochlearis. Bu sinir hakkında biraz zaman ilerlesin bilgiler vereceğim. Evet, herkes cevapladı hemen hemen. 10. kafa siniridir. Onu söyleyeyim. Herkes cevapladıktan sonra. En uzun kraniyal sinirdir. Dil kökü, yutak, gırtlak, trakea ve özofagusa dalları gidiyor. Evet, 125 kişi doğru cevaplamış. Çok güzel bir sayı 10. soruya. Bakalım puan tablosu nasıl oldu? Evet, puan tablosu hiç değişmedi. Melikşah yaklaşık 280 puanlık bir farkı koruyor. Ama geri kalan puanlar birbirine yakın gibi şu an. Evet. 11. soru geliyor şu an. Latince'de anlamı kutsal kemik olan kemik aşağıdakilerden hangisidir? Costa, vertebra, femur, sacrum. Soruyu hemen işaretlemeyin. Çok az biraz düşünürseniz hangisi olduğunu hatırlamanız lazım. Evet, Şemsettin Sürmeli sorular müthiş demiş. Teşekkür ederiz.
Evet, bakalım. 115 kişi doğru cevaplamış. 115 kişiyi tebrik ediyorum. Soru süreleri çok uzun demişsiniz. 30 saniye yaparsak yayınımız hemen hemen 5 ile 10 saniye geriden geliyor. Sizin de internetinizden kaynaklı bir 10 saniye gecikirse cevaplamanız için 10 saniye çok yetersiz bir süre. Bu yarışmamızı kötü etkiler. Katılamazsınız. Onun için 60 saniye. Ya 60 yapacağız ya 30. 60 en mantıklısı. Onu belirtmek istiyorum. Bakalım puan tablosu nasıl değişti? Yasin Güler birinciliği aldı Melikşah Çakır'dan. <coughs> Furkan Seha beşinciliğe yükseldi. Evet. Diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde kemik bulunmaz? Sığırın kalbinde, kanatlıların dilinde, koyunun penisinde, köpeğin penisinde. Süreyi kısaltalım. Haklısınız, biraz uzun ama 30 saniye yaparsak yarışmamızı başarılı bir şekilde gerçekleştiremeyiz. Evet. Bakalım bu soru biraz zor bir soru. Kaç kişi cevaplayacak? Evet. 72 kişi doğru cevap vermiş. Burada birçok kişi elendi gibi gözüküyor. 61 kişi sığırın kalbinde demiş. 34 kişi kanatların dilinde demiş. Bakalım scoreboard değişti mi? Aydın İlbegi birinciliğe yükseldi. Vedat Şahin ikinci. Yasin Güler üçüncü. Melikşah Çakır dördüncü. Baytar Lütfi beşinci. Evet, son sorulara geldik artık. Soru sizlerle. Hangisi Tendo calcaneus communis'in oluşumuna katılan bir kas değildir? Musculus soleus, Musculus quadriceps femoris, Musculus gastrocnemius, Musculus flexor digitorum superficialis.
Evet, bu da zor olabilir bir soru. Görselde size destek vereceğini düşündük. Heyecanla bekliyorum. Bakalım scoreboard değişti mi? Evet. Musculus quadriceps femoris 52 kişi doğru cevapladı. 65 kişi digitorum superficialis demiş. Yanlış yaptı. Bu konu hakkında bahsetmek istiyorum. Arka bacakta topuk çıkıntısına yapışan güçlü bir kiriştir tendo calcaneus communis. Onu da belirtelim. Bakalım scoreboard nasıl değişti? Evet, sadece 5. değişti. Sinan Kabataş 5.liğe geldi. Son iki soru olduğunu hatırlatmak isterim. Dikkat edelim. Evet. Articulatio testicularis'in etrafını sararak testise gelen kanın soğutulmasına yardım eden venaların oluşturduğu ağ ne denir? Plexus pampiniformis, plexus lumbalis, plexus brachialis, plexus sacralis. Evet, bir yarışmacımız sorulara bayıldım, 5. sorudan katıldım demiş. Üniversite topluluğu değiliz. Kişisel hesap da değiliz. Vetchange platformu veteriner hekim adaylarına daha özverili, daha iyi yetişmesi için akademisyen hocalarımızın danışmanlığında veteriner hekim öğrencilerinin yönetiminde olduğu bir kurum gibi düşünün. Evet, 138 kişi doğru cevaplamış. Tebrik ediyorum onları. Bakalım scoreboard değişti mi? Evet, Melikşah bir basamak yukarı çıktı. Yasin de bir basamak aşağı indi. Evet, son soru gelecek. Heyecan dorukta. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım birinci kim olacak? Tekrardan hatırlatayım. Birinci olan kişi ekran görüntüsü ile Instagram'dan vetchange isimli Instagram hesabımıza mesaj atabilir. Son soru sizlerle. Diverticulum nasi aşağıdaki hayvanların hangisinde bulunur? İnek, Ankara keçisi, kangal köpeği, eşek.
Evet, sohbet kısmından önerilerinizi, ne gibi faaliyetler olmasını istediğinizi bize yazabilirsiniz. Biz tekrardan bakacağız sohbet kısmına. Her pazar saat 9'da farklı farklı derslerle canlı yayınla bilgi yarışması düzenleyeceğiz. En sonunda haftaki konuyu söyleyeceğim. Evet, 94 kişi doğru cevap vermiş. 30 kişi kangal köpeği demiş. Diverticulum nasi, burun deliğinin dorsalindeki bir giritle başlayan ve kör olarak sonlanan deriden çıkmaz olan kanaldır. Evet, cevap eşektir. Ve bakalım birinci kişi kim? Podyum sizlerle. Evet, üçüncü Yasin Güler. İkinci Vedat Şahin. Ve birinci Aydın İlbegi. Aydın İlbegi'yi tebrik ediyoruz. Ekran görüntüsü alıp Instagram hesabımıza mesaj atması lazım. Güzel bir yarışma olduğunu düşünüyorum. Haftaki konumuz, haftaki yarışmamızın ders konusu fizyoloji.